Şuranın içine ev yapacağım ya. End'e falan gidelim mi diye videonun altına yazın. End'e gidip de bitirebilirim. Konuşamadım ya. Şöyle sen şöyle geç. Şuraya geç. Bir tane yatak yapalım. Yatağımızı şöyle koyalım. Ben bunu videoda bol bol yapacağım. Şöyle hızlı yapıp, çünkü kasıyor. Onu yapınca biraz kasması gidiyor. Ondan dolayı yapacağım. Şimdi 16 tane. Şu yukarıyı da genişleteyim ya. Şu yukarıyı da genişleteyim. Videoyu bitiririm. İnşallah görebiliyordursunuz. Göremiyorsanız çok kötü olur. Şöyle yapayım ben. Daha rahat görürsünüz.
Acemiliğim. Öf, ben konuşmayacağım ya. İstediğiniz oyun varsa çekmem, istediğiniz oyun varsa alta yazarsınız. Sistem yetiyorsa çekerim. Sistem yetmiyorsa zaten bilgisayar alacağım. Şuraya. Videoyu bitireyim mi? Birkaç tane daha aşağı var. Onları da yapıp bitireyim. Şöyle bol bol furnace. Chest. 1, 2, 3. Oyun seslerini kapatıp kapatmadığımı söylerseniz çok iyi olur. Ben de rahatsız oluyorum. Rahatsız olanlarınız var. Kapat derseniz kapatırım. Mantar koy, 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 koy. Bunlar kalsın, koy, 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 koyma, al. Sonra etler pişer. Derilerden bir ayakkabı yaparım. Furnace'ları koyayım. Bu tarafa mı doğru dursun? Burada dursun ya. Şunu şuraya. Şuraya. Ay. Neyse. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videodan sonra görüşmek üzere.